Merhaba arkadaşlar, O Bir Türk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle arkamda görmüş olan Sakarya Millet Parkı'nı bir ufaktan gezeceğiz. Gezerken de hem buranın biraz tarihçesini anlatacağım, hem de biraz size ışık tutmak istiyorum. Aynısı kaynımda var. Hadi bakalım neler var neler yok, hep birlikte görelim. Öncelikle arkadaşlar size parkımızın buraya kurulmadan önceki olayını anlatayım. Burası Sakarya Atatürk Stadyumuydu. Kocaman bir stadyumdu. Ondan sonra stadyumu yıkıldı. Onun yerine Millet Parkı oldu ve şu arkamda görmüş olduğunuz en arka tarafta şurada duran stadyumun arka tribünü dediğimiz kısmı. Orası kaldı. Orası da şu an amfiteyatro gibi duruyor. Önüne bir tane havuz koymuşlar. Herhalde havuz doluyor. İnsanlar böyle göl manzaralı bir şeyler izliyorlar. Şenzok falan koymuşlar. Biraz tuhaf olmuş. Onun yerine yani bir amfiteyatro yapıp burada aslında tiyatro sergilenebilir diye düşünüyorum. Daha mantıklı, daha hoş olabilirdi gibi geliyor bana. Tabii bunun dizaynlarını biz karışmıyoruz. Kim yapıyorsa artık. Şöyle hemen şuraya havuzunu koymuşlar. Gördüğünüz gibi. Parkın genel olayına bakarsanız arkadaşlar gerçekten de dinlendirici, hani kafa dağıtmak için, dinlenmek için. Bir de yeşili seven insanlarsanız gerçekten mükemmel. Tavsiye ederim yani. Sakarya yolu düşen veya Sakarya'da yaşayan herkese. Biz aslen Sakaryalıyız. Sakarya'nın bir şeyi vardır kelimesi, hafız. Biz Sakaryalıyız, hafız. Şu şekilde. <clears throat> Yıllar yıllar önce biz bu stadyuma ünlü sanatçılar geldiğinde, tabii biz dansçıyız ya, kendimizi göstermek falan istiyoruz. Bunun arka tarafından tırmanır stadyumun içine girerdik. Polis koridorunun olduğu bölgede dans ederdik. Hani bizi görsünler daha çağırsınlar falan böyle. O kafaları da yaşadık. Tabii bizi çağıran olmadı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Stadyumun biraz tadilat gördükten sonraki arka tribün kısmı bu şekilde bırakmışlar. Hoş olmuş tabii. Yani sonuç olarak park bence çok başarılı. Ama şunu anlayamadım yani şuraya şenzong koyup da havuz olması, havuza girmenin de yasak olması çok bir garip bir durum. <laughs> Havuz var ama görüntü yani. Şenzong koyuyorsun burada güneşlenmek için. Alaka ne yani? Güneşi görüp de havuza öyle merum merum bakmak gibi şey gibi. Kedinin uzanamayacağı bir yere ciğer asarsınız ya, o şekilde. Bu iş işte biraz saçma olmuş. Gerçekten bu iş biraz saçma olmuş. Beni tatmin etmedi yani şu havuz olayı. Gerçi bizim Türk milleti dayanamaz, sıcak bastıktan sonra buraya haldır huldur girer yani. Hiç de sıkıntı olmaz. Olursa da kaçarlar. <laughs> Onun dışında arkadaşlar parkımız şöyle Çok sessiz ve çok yeşillikli bir alan olarak kullanılmış. Gece nasıl olur bilmiyorum, görmedim. Görürsem size paylaşacağıma söz veriyorum. Çok uzun bir park. Ama birçok alanını yeşilliğe ayırmışlar ve fazla bir şey kullanılmamış burada. O dikkatimi çekti. Bir de şu olayları çözemedim. Burası da zaten tribünün arka tarafı. Eski duvar kendini hala koruyor. Şu arkamda merdivenler var. O olayını çözemedim arkadaşlar. Bilenler varsa bana bir açıklaması yapsınlar. Sebze bahçesi diyor. Herhalde oradan da hale geçiyorsunuz falan. Şurada romantik bahçe var. Oraya girip de aşıkları rahatsız etmek istemiyorum. Sapık mapık derler şimdi. <laughs> Öyle şeyler yapmak istemiyorum. Onun için biz buradan yolumuza devam edeceğiz. Biraz size tabii ön kameradan yayın yapacağım. Şöyle canlı canlı izleyin diye. Evet arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Burası da bu şekilde. Şuradan da geliyorduk işte. Yani şurada kedi evi vardı ya. Geçen gelmiştim ben. Kedi evini görmüştüm. Hatta kamera çok kaliteli çekti diye size şey yapamadım. Bunun videosunu atamadım. Çünkü yüklerken sabrım taştı. Render de yapamadım bir türlü. Evet, şöyle şezlonglara yatıp da kitap da okuyabiliyor musunuz? Güzel akıl. Hoşuma gitti. Şurada kedi evi var. Kedicik kedicik var mı ki? Bir bakalım, bir ziyaret edelim ya. Ben severim. Yolda gördüğümüz hayvanlar içinde göremezsek bile evimizin bir kıyısına köşesine biraz yemek bırakıp su bırakmamız yok mu arkadaşlar? Ben pisi pisi desem gelir mi? Pis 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 pis. Pis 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 pis. Kimse yok. Misafir geldik ama kimseyi bulamadık. Şu şekilde yapmışlar arkadaşlar kedi evi. Sahipli kedi bırakmayın diyor. Yani sahipli kedi de buraya geliyorsa artık otel gibi kullanıyordur. Necla'lara geldim. İş görüşmesine geldim. İş gezisine geldim. Yolumuz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten de kafa dinleyebilirsiniz ya burada. Ben hoşuma gitti. Bayağı bir hoş. Böyle uzunca bir yolu var. Şurada bal kabağı var. Onu da görelim. Arkadaşlar buranın bir geçmişi de şurada ileride, oraya da gireceğiz. Oranın adı Çark Mesire. Bundan önceki çok çok eski adı ise Çark.
Çark Deresi olarak geçer ve eskiden orada, yani buralar aslında su altındaydı arkadaşlar. Buraya insanlar kayıklarını, küreklerini çeke çeke Çark Gazinosu'na gelirlerdi. Tabii bizim nınımızın nınısı zamanı Çark Gazinosu vardı. Sonradan burası Çark Mesire alanı oldu. İçinde paten pisti vardı. İşte düğün salonu, kafeteryalar falan eşlik etmeye başladı. Zaman içerisinde gene bildiğiniz dinozor gibi evrim geçiren biz insanlar burayı şekilden şekle soktuk. Şu anki hali bir park ama eski kalan kısımları var. Mesela Çark Deresi kısmında şuradaki Çark Deresi'nin çarkının bir ayağı duruyor. Karşı tarafta, birazdan yanına gideceğiz ve göreceğiz. Şöyle karşımda görmüş olduğunuz şey aslında. Evet. Neymiş bu arkadaşlar? Bu gabak evi. Şu şekilde bir gabak evi var. Biliyorsunuz ki Sakarya'nın kabağı meşhurdur. Burada satış yapılıyor arkadaşlar. Kabakla alakalı. Şurada görebilirsiniz. Antepli kabak lokumları falan satılıyor. Şurada anahtarlıklar vesaire ve selamlar satılıyor. Başarılı bir çalışma. Kabağı bu şekilde tanıttıkları için arkadaşları tebrik ediyorum. Kendilerine bir dahaki sene Nobel'i vermek için de yanıma davet ediyorum. Bugün hava parçalı bulutlu. Herhalde bu bayram yağmurlu falan geçecek. Artık nasıl geçer geçmez bakacağız. Bu sıra arkadaşlar yeni bir şey öğrendim. Normalde dilekçeler çok şarttır. Demek ki yüz yüze başvurularınızda dilekçe istemiyorlar. Direkt sizi mülakata alıyorlar. Ama bunun için yine de danışmanlarla ilk önce bir dilekçe mülakatı yapmanızı tavsiye ederim tabii ki. Çünkü orada söyleyeceğiniz bir yanlış şey gene vizanıza sıkıntı yaratır. Evet, şu an arkadaşlar Millet Bahçesi ile sınırı olan kapısı şurada aslında. Şurada ileride bir kapımız var. Çark Mesire alanıydı. Burayı da Millet Bahçesi'ne kilitlemişler. Burada arkadaşlar benim ömrümün bir kısmı geçti. Burada dans çalıştım. Buralarda şovlar yaptım. Paten kaydım. Tabii o dönemin pek izleri kalmadı buralarda. Çok değişti. Çok. Şu havuz biraz daha farklıydı arkadaşlar. Bakın şu Çark Deresi'ndeki çarkın en eski parçası. Bu da yeniden modifiye olmuş hali. Karşı parkta da bunun şeyi var. Prototip olarak yani yapılmış, eskiyi anlatmak için bir parçası var. Bu havuzda çocukluğumuzda biz atılan dilek paralarını toplardık.
Daha farklıydı burası. <laughs> Bir de inanmazsınız yani fareden geçilmiyordu. Acayip fareler vardı. O farelerin yatağı da şurası falan işte. Şuralarda falan da ama şimdi çok düzgün bir dizayn olmuş. Ne demiş arkadaşlar? Havuza girmek yasaktır. Neden yasak? Yani kıçınıza voltaj elektriğin girmesini istemiyorsanız havuza girmeyeceksiniz. Çocukluğumda burada işte düşen paraları falan toplardık biz. Dans kursları falan verirdik. Paten pisti vardı. Tabii Çark Mesire o dönemden bu döneme çok farklı bir şekilde değişiklik göstermiş. Ama Luna Park hala burada duruyor. Luna Park'ı bozmamışlar. Hala bir Luna Parkları var. Açılış 12 demiş, kapanış 1 falan demiş. Luna Park'ı biraz daha dizayn etmişler. Eskiden elinizi kolunuzu sallaya sallaya girebiliyordunuz. Artık kapıya bir tane şey koymuşlar. Ne koymuşlar? Kapı koymuşlar da öyle giriş oluyor. Parkın devamında arkadaşlar gene huzur var. Görüyorsunuz yeşillik bir alan. Huzur dolu. Bazen insan böyle huzuru buldu mu arkadan bir müzik açıp size bu şekilde yavaş yavaş buraları gezdirmek istiyor. Şimdi Çark Deresi ismini aldığı kısma doğru geldik aslında. Onu da size şuradan ilerleyen yerden göstereceğim. Çark Deresi kısmının nasıl gelişip geldiğini, yani bir şekilde gelişip geldiğini görmüş olabilirsiniz. Her saçını başını yapan, şuraya bir şeyler ekmişler mi? Ekmemişler. Çok eskiden burası paten pistiydi. O paten pisti gitmiş. Artık yok. Burası gene bir kafeterya. Hatta şöyle yapalım, bir oturalım, bir çayımızı içerek muhabbet edelim. İlk önce size Çark Deresi'ni de göstermek istiyorum. Eskiden buradan çıkış yoktu arkadaşlar. Çark Mesire alanı şu karşıdaki direğin olduğu yere kadardı. Alan bu kadar geniş değildi. Alanı biraz genişletmişler. Park alanı falan oluşturmuşlar. Biraz sonra zaten karşı parka geçeceğiz. Kent Park. Orayı da size göstereceğim. Hatta orada bir sürpriz yapacağım size. Çok farklı bir sürpriz. Burası arkadaşlar Sakarya'nın Çark Deresi. Eskiden işte bunun dereden önceki hali buraların komple su altında olmasıydı. Burada biriken sular eskiden Çark Gazinosu olan, yani şu binanın olduğu yerde aslında Çark Gazinosu vardı.
İnsanlar buraya, onun fotoğraflarını size paylaşacağım. İnsanlar buraya gelirlerken tekne falan sürüyorlardı. Tekne sürdükleri için de dediğim gibi eskiden burası Çark Gazino olarak geçiyordu. Sonradan <clears throat> kulüp olarak devam etti. Sonrasında yıkıldı. Yıkıldıktan sonra düğün salonu oldu. Düğün salonundan sonra <laughs> yıkıldı. Ve şu anki bu binayı aldı. Gördüğünüz gibi. Güzel mi? Başarılı mı? Bence başarılı. Hatta biz buradan girer bir çay kahve içer miyiz? İçeriz. O zaman bir çay kahve yapalım. Muhabbete de oturduğumuz yerden devam edelim.